Ee, okula, okula gittik, karnemizi aldık. Okul ta- tatili oldu ve babamız yaptığı kızaklarla hazırlandık. Ve bir baktı bir akşam kar yağdı ve o sevinçle kara kara kaymaya geldik.
Akşam baktık ki kar yağıyor ve o heyecanla e, yattık ve kalktık, kahvaltımızı yapıp geldik burada ka- kaydık ve babamızı yaptığı tavuklar e, yaptığı tavuklarla geldik buraya, kaydık, eğlendik arkadaşlarımla arkadaşlarımızla. Büyükten beri kay- kayıyoruz, hiç, e, o yüzden üşümüyoruz. Sabah erken kalkıp e, kayıyoruz. E,
Arkadaşlarımıza geldik, pis yaptık, kendimize ter eğlendik. <laughs> Ee, kendi el yapımı kızaklarımızla kayıyoruz. Ee, geliyoruz, rampa yapıyoruz. Ee, hep beraber kayıyoruz. Bütün arkadaşlarımızla toplandık, kendimize güzel bir pist yaptık. Rampa yaptık. on beş tatili öyle kayarak çok güzel geçiyoruz.
Abi sabah kalktık, kar yağmıştı. Biz de arkadaşlarımızı, amcaoğlumu alıp geldim buraya kaymaya. Bu kızakları abi biz kendi ellerimizle yapıyoruz, kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Sonra gelip burada biz pist kurduk. Bu pistte biz kayıyoruz. Yani işte on beş tatilimizi burada geçiriyoruz. Burası çok güzel abi. Bazen insanlar da geliyorlar, bizimle beraber kaymak istiyorlar. Geliyorlar yani biz onları kırmıyoruz, kızaklarımıza bindiriyoruz. Geçen sefer de geldiler. Ya abi vallahi öyle on beş tatilimizi bile karda geçiriyoruz.
Dur, dur Ahmet'e gelsin, bekle Ahmet'e gelsin.
Alo.
Gitsin, dur bekle.
Allah ya hadi hadi hadi.
Kaygana. İsa abi sıkı tut. Ha İsa abi.
Sen kapattı.
Raşo! Raşo! Raşo!